Herkese merhabalar. Tüm Genel Soru Bankamız, yani Türkiye'de bir ilk olan fijital kitabımız sizler için beşinci sınıfta da hazır arkadaşlar. Türkçe, matematik, fen, sosyal, din ve İngilizce'de fiziksel ve dijital özellikli kitabımız Tüm Dersler Soru Bankası hazır. Gelin isterseniz kitabımızın hikayesine geçelim. Arkadaşlar kitabımızın hikayesi şu. Öğrenciler günlük hayatlarında ders çalışırken kitaplarını açıyorlar, evde güzel güzel soruları çözüyorlar. Hata yaptıkları zaman karekodu okutarak soruların çözümünü izleyebiliyorlar. Bunlar çok güzel bir şey. Ama bazen kitabı yanımıza gezdirmek istemiyoruz. Yanımıza telefonumuzu alarak, fark etmez ister bu olur ister bu olur, telefonumuzu alarak dışarıda da soru çözmek isteyebiliyoruz. Ya da bilgisayarımızdan, tabletimizden de soru çözmek isteyebiliyoruz. İşte bu kitap hem fiziksel olarak size ulaşıyor hem de kitabın içerisindeki tüm sorular fijital, yani fiziksel harici dijital olarak da sizlerle beraber. Dolayısıyla siz bu kitaptaki soruları buradan çözebilirsiniz. Çözümlerini izleyebilirsiniz. Aynı zamanda, aynı zamanda dijital mecralarda da, yani tabletten, telefondan, bilgisayarınızdan da bu soruları bir kez daha çözebilirsiniz. Yaptığınız hatalar üzerinden hata kutusuna giderek bunları inceleyebilirsiniz. Türkçe'de, aynı zamanda matematikte, fende, sosyalde, dinde, İngilizce'de, bütün derslerde başarıya ulaşmanız için mükemmel bir kitap hazırladık. Bu kitabımızı Tonguç mağazadan ya da size en yakın Tonguç kitapçısından bulabilirsiniz. Şimdiden beşinci sınıfta tüm derslerinize başarılar arkadaşlar. Görüşmek üzere.